Çiftler birbirini neden aldatır? Kocanız ya da eşiniz sizi aldatıyor mu? Neden? Neden aldatmaya ihtiyaç duyuyor? Ona yeteri kadar ilgi alaka göstermediğiniz için mi? Ne saçma. Göstermeyebilirim. O sırada kafam dağınık olabilir. O sırada çocuğumuz dünyaya gelmiştir. Onunla ilgili işler güçler vardır. Çocukların herhangi bir sorunları vardır. Ailede başka sıkıntılar vardır. Bir sürü şey olabilir. Ve belli oranda ilgi alaka göstermemiş olabilirim. Tamam. Bunun karşılığı gidip başka kişilerle yakınlaşmak mı olmalıdır? Düşününüz. İşte orada filmlerde güzel bir sahnedir. Bruce Willis'in eski filmlerinden birisi bakın. Kendisi dedektif. Eve geliyor. Plan dışı bir şekilde. Bakıyor evde eşi böyle biraz tedirgin falan. Anlıyor evde bir başka bir erkek var. Yatak odasına doğru gidiyorlar. Karısı iyice tedirgin oluyor. Dolabı görüyor Bruce Willis. Dolapta karısının beraber olduğu adam. Silahını çıkartıyor. Çık dışarıya diyor. Ses yok. Kapılardan birini seçiyor. İki kapıdan birisini dolabın tak ateş ediyor. Şansa diğer kapıda saklanmış arkasında adam. Kapı açılıyor ve korkuyla çıkıyor. Gidebilirsin diyor. İlk izlediğimi hatırlıyorum. on on beş sene kadar öncesinin bir filmi. Aa, kim olduğunu görmediği sırada öldürmek üzere olduğu adamı onunla yüzleştiğinde gidebilirsin diyor. Adam şaşırıyor. Gideyim mi? Öldürüyordun beni az daha diyor. İşim seninle değil ki diyor. Sorun diyor eşimde. Git sen diyor. Eşi başlıyor bir yandan. Sen zaten şöyleydin, böyleydin, şöyle yaptın, beni yalnız bıraktın. Bruce Willis belki de sinema tarihinin müthiş repliklerinden birini söylüyor. En azından benim için bir köpek alsaydın diyor. <laughs> Ben çok yanında olamadım mı? Neredeydin? İş, güç, yaşam koşturması. Tamam. İlgi alakanı gidermek ve görmek adına bir köpek alıp bir hobilerinle ilgilenseydin diyor. Nasıl da doğru. Zira gönlü sevdiğinde olan O ilgi alakasını eksik hissettiğinde de gidip bunu başkalarıyla gidermek yerine, gönlünü başka yerlerde eylemek yerine kişi kendisine dönebilir. İşte bu bir tercih. Bu bireyin kendi tercihi. Yani değerli dostlar, siz yeteri kadar, hatta gereğinden bile fazla ilgi alakada gösterseniz, az ve eksik ilgi alakada gösteriliyor olsa, karşınızdaki kişinin içinde, meşrebinde kendisine dönüp kendisiyle zaman geçirip hobilerine yönelmesi yoksa, başka yerlerde ve alanlarda duygularını tatmin etme eğilimindeyse ne yaparsanız yapın, İlla ki onu yapıyor ve yapmaya devam ediyor olacaktır. İşte burada o aldatma eylemini gerçekleştiren kişinin kendisine dönmesi ve var olmak, tamamlanmak adına bir başkasına ihtiyaç duymadan kendisiyle barışması aldatma eylemindeki ilk çözüm ve tedavi adımı olacaktır. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.